Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeşile basmadan eve gitmeye çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım Defne. Gel gidelim. Hadi. Defne buralardan gidelim. Bu yollardan gidelim. Hatta şundan mı gidecek? Bundan gidelim Defne. Bu daha kolay. Değdin mi? Bakıyorum sana.
Az kalsın değiyordum.
Evet.
Nasıl geçeceğim? İyi ki devam ediyor.
Evet.
Nasıl geçeceğim?
Şimdi böyle. Allah. Tamam, beyazlara da değmeyelim. Allah Defne. Burada da yine yol var. Ama Defne bu daha iyi oldu değil mi az önce çektiğimiz videodan? Yani daha zor oldu, zorlayıcı. Defne gel şimdi. Bunun üstüne basmadan geç. Yeşil sayılır. Bu yeşil sayılır Defne. Pet yüzü. Şimdi buralardan. Gel. Buradan. Bu yol bence daha iyi. Nisan sen bize küstün mü?
Hayır.
Video şey mi buluyorsun fikri?
Buldum. Şimdi buldum herhalde.
Defne yeşile basma burada. Bu arada şu arkadaşımıza da video oyunu diyeceğim. Video oyun. Ay gitti. Neyse Defne tamam.
Ben yoluma devam
Allah.
Bir dakika, siz sesinizi kapatabilir misiniz aramadan? Ama doğru
Hadi Defne gel. Defne gel. O eve mi? Gel Defne gel. Benimki daha yakın. Şu arkadaşımıza bir video oyunu diyeceğim.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beraber Monkey Love oynayacağız.
Video oyunu.
Biz de geliyoruz. Ama hileli.
Defne gel. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmedi. Şimdi de hileli Monster Lab oynuyoruz. Hadi gelin. Gel Defne gidelim. Defne neredesin? Defne gel.
Ben de öyle yapıyorum.
Gel.
Birlikte geliyoruz.
Ya Defne hadi. Ya Defne hadi ya.
Gidiyoruz.
Defne hadi sene. Hadi.
Birazcık sessiz olur musunuz acaba?
Maalesef.
Ve
Defne gelmiyor ki.
evimize doğru gidiyoruz. Yani rastgele bir ev işte.
Hep birlikte bekle Monster Lab yapalım. Dur Nisan yap.
Evet, şimdi rastgele biz örümcek örümcek eve girdik.
Gel Nisan. Haydi gel Defne.
Nisiş'i bekleyelim. Nisiş bizi taşıyıp
Evet, rastgele bir eve girip çıkacağız. Ondan sonra
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bug yapabiliriz onu göstereceğim.
gidiyoruz.
Tane tane Defne. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar buradaki meyve görevini alın.
Evet, şimdi gelip iksir içmemiz gerek.
Gel Defne.
Yani iksirimizin olması
Evet bu arada arkadaşlar iksiriniz yoksa yapamazsınız. Defne.
Şuradan iksir alalım.
Gel.
Ve şimdi içelim.
Defne gel. Defne gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi gel. Nisan'ı gördüm arkadaşlar bu arada bu.
Çıkalım, girelim ve buraya çıkalım ve girelim.
Gel Defne.
Ya Nisan'a katılalım. Nisan bizi taşır, çatıya taşır.
Tamam Defne.
Giriyoruz.
Nisan oyuna girdi farkındaysan. Evet arkadaşlar şimdi rastgele bir eve girin.
Evet, girdik. Oyuna girdik ve şimdi açılması diyoruz buranın.
Beni bekle Defne.
<clears throat>
Defne beni bekle dedim.
Gitmiş.
Defne beni bekle.
Evet, açılınca çıkıyoruz ve görüyorsunuz buradan çanta yeri çıkıyor.
Ya Defne ya.
Buradan istediğiniz binmek için aletinizi ayarlıyorsunuz ve istediğiniz yere çekiyorsunuz.
Evet arkadaşlar şimdi iksir için
Ve böyle canavarlar kalıyor.
herhangi bir iksir olabilir. 10 saniye bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tabii araç kullanıyor.
Video oyunu. Girin çıkın.
Böyle istediğiniz yere gidiyorsunuz.
Ben pet shop'un oraya gidiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, işte bu kadardı. Videomuzu
Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyun açılınca meyve görevinden çıkın.
Bir tane video yaptım. İki tane.
Benim bayağı bir 25 videom, 26 videom falan var.
Bir tane de gösterdim ve pek yok.
Çıkın. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.